Geri. Aha, şimdi başlıyoruz.
Derin, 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 derin.
Ne oldu?
Size çok güzel bir tane haberim var. Bir panda konuşmaya çıkmış.
Ne ben de mi konuşacak mı? Hayır.
Gene bayıldı. Şöyle diyeyim. Bir panda yani konuşuyor.
Ha, konuşan panda görmüştüm ama konuşmayan panda hiç görmemiştim.
Aa, bak orada.
Nerede, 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 nerede?
Bak orada Fatma. Hatta bir tane partiymiş bu ne?
Ama bu dik parti için biz ne yapacağız ki?
Unuttuk. Hmm. Aklıma çok güzel bir tane fikir daha geldi.
Zaten benim de çok uykum var. Ben uyuyayım, siz katılın.
Olmaz olmaz olmaz, bu dostluk partisi. Biz de arkadaşız ya ondan.